ERCP, duodenoskopi, endoskopik ultrason, enteroskopi gibi tetkiklere hastanın hazırlanmasında özel bir tarz uygulanmıyor. Gastroskopiye hazırlanır gibi hazırlanıyor hasta. Özellikle aç olması, antiagregan, antikoagülan ilaçlardan mutlaka durdurulmuş olarak hastanın işlem yapılması sırasında kanama riskinin ortadan kalkacak şekilde hazırlanması gerekiyor. Bu tür işlemleri hasta aç karna geldiği zaman aynı gastroskopi uygulanacak prensipler uygulandığı gibi hastanın kanama riskinin ortadan kaldıracak önlemler de alınması üzerine işlem gerçekleştiriliyor. İşlem sonrasında hastalarla ilgili takip edilecek süre içerisinde ne zaman gıda alımı ısrarla soruluyor. Genelde gıda alımları kısa bir süre içerisinde, yani yarım saat, bir saat içerisinde başlıyor. Fakat ERCP gibi, endoskopik ultrason gibi biyopsinin alındığı veya başka bir yakma işlemleri yapılan olgularda ise gıda alımları özellikle sınırlandırılacak şekilde uygulanıyor.